Fenomenler, influencerlar, eski futbolcular vesaire böyle özellikle Telegram gruplarında filan paylaşımlar yapıyorlar böyle. Yasa dışı bahis ve kumara özendirici.
Özendirici.
Çünkü adam kumar oynuyor, yasa dışı bahis oynuyor. Hadi bunu senin için oynuyorum diyor. Yanda da çocukların böyle sohbetleri akıyor İsmail. Şimdi diyor bu linkten girerseniz size 500 lira 1000 lira deneme bonusu vereceğiz diyor. Bu sefer ne oluyor? Çocuk giriyor ama diyor ki tam parayı çekmen için 10 bin lira olması lazım.
Evet.
O 10 bin lirayı hiç göremiyor ki. Ama sürekli ne yapıyor? Annesinin babasının kartını harcıyor. İşte defter alacağım, kitap alacağım, öğretmen şunu istedi, bunu etti diyor. Ve bu sayede İsmail maalesef ocaklara incir ağacı dikilmiş oluyor. Ocaklar yanıyor, tutuşuyor. Ocaklar yıkılıyor. Çocuklar borç harç içerisine giriyor. Okullarda maalesef yayılıyor. Şöyle ki kendi içine girdi ya bu sistemin.
Evet, evet.
Başka çocuğu da kendini kurtarmak için başkasını çekmesi gerekiyor.
Kurtarmak için Bataklık gibi.
Bataklık. Bu bir bataklık. Başka bir şey yok bunun yani hani.